Herkese merhabalar. Bugün Karaca Hatır Hüps Sütlü Türk Kahve Makinesi ile bir sütlü Türk kahvesi yapalım istiyorum. Daha öncesinde közde Türk kahvesini de yapmıştık ve ürünün tanıtımını da yapmış olduğum video sayfamda var. İzlemediyseniz sayfamdan izleyebilirsiniz. Şimdi hep beraber sütlü bir Türk kahvesi yapalım. Bakalım sonuçta sütlü Türk kahvemiz köpüğü nasıl olacak? Hep beraber görelim. Biraz az oldu. Biraz karıştırdıktan sonra hazneye yerleştiriyoruz. Ve buradaki sütlü içecek hazırlama tuşuna basıyoruz. Bakalım ne kadar sürede ve ne, ne kadar köpüklü bir kahvemiz olacak. Kahvemiz olmak üzere. Yine bittiğinde bize sesli bir uyarı verecek. Kahvemiz hazır. Bakalım hep beraber şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bol köpüklü kahvemiz hazır. Ee, şöyle haznenin içinde göstereyim. Birazcık yanabiliyor, yani yanmak değil ama yapışabiliyor. Onun için e, bize bir fırça gönderiyorlar zaten cihazla birlikte. E, onun içindeki fırçayla temizlemesi oldukça kolay. E, videomu beğenmeyi, sayfama abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.